Hayır, sen geç. Adem abi. Hadi geç. Hadi geç. Hayır ya, gerek yok. Geç. Hayır. Tamam geç. Adem abi. Hayır abi geç. Geç Adem abi. Ver abi yerini.
İyi mi abi?
İyi. Evet. Sayın Başkanım. Sayın Başkanım. Yunus Başkanım.
Çok yakından çekiyorsunuz ya. Rasim.
Vallahi heyecanlandırdınız ya böyle.
Sana yakışıklı.
İnşallah başkan verecek biz de belki.
Başkanım buradayız. Teşekkür ederim.
Başkanım bir poz alayım. Teşekkürler.
Bir kaldım herhalde. Ben de
Sami hediye yok mu?
Var başkanım inşallah.
Herkese dağıtıyorsun, bize yok ya.
Başkanım ben de alayım.
Yılmaz sen yordun lan bizi. Vallahi var ya, seni döveceğim ama ne zaman döveceğim?
Yılmaz.
Gece Fatih kişi yordu beni.
Rahat dur şöyle başla. En rahat göremiyorum ya. Rahat ol.
Başkanım.
Bence. Başkanım buyur.
Tamam, başlayalım. Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizlerle her ay yapmayı planladığımız basın buluşmalarının Ocak ayı toplantısı için bir araya geldik. Bildiğiniz gibi sizlerle ilk tanışma toplantısında her şart ve koşulda basın mensuplarıyla bir araya geleceğimizi dile getirmiştik. Sizler kamuoyunun sözcülerisiniz. Sizlerin de bizlere dair söyleyecekleri tavsiyeler vardır. İnanın transfer yoğunluğu falan derken gerçekten gece gündüz demeden çalışmalar gerçekleştiriliyoruz. Şunu söylemekte bir bahis görmüyorum. Başkanımız Ömer Korkmaz Antep maçı günü geldi bizimle Konya'ya. Yani biz uçakla gitmiştik. Fakat buradaki transfer çalışmaları ve diğer işlerle alakalı başka bir gün sonra kendi özel aracıyla geldi. Akşam bizimle beraber tekrar Konya'ya geldi ve aynı sabah İstanbul'a transfer için görüşmelere gitti.
Bugün sabah tekrar geldi ve siz değerli basın mensuplarının önüne geçti. Ben kendisine çok teşekkür ediyorum. Ayrıca yönetime geçtiğimizden bu tarafa, yönetim kurulumuza ve transfer için gecesini gündüze katan transfer komitesine, icra kuruluna teşekkür ediyorum. Ve sözü çok uzatmadan sizlerin de merakla bekletmiş olduğu transferler, giden oyuncular, gelen oyuncular konusuyla ilgili ben sözü Ömer Başkanımıza ve Adem Başkanımıza bırakıyorum. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sen buyurun konuşacağız.
Değerli hazırım, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. 2 ay önce bir genel kurula bir göreve geldik. O gün bugündür de gerçekten sportif anlamda, mali anlamda, taraftar anlamında ve siz basın mensupları anlamında bir uğraş içerisindeyiz. Gerçekten yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Bu anlamda elhamdülillah şu andaki gidişat mali anlamda belki bazı sıkıntılar yaşıyoruz hala ama transferde gelen ve giden oyuncular noktasında da doğru işler yaptığımızı düşünüyorum. Tabii bu sürecin kolay olmayacağını hepimiz biliyorduk. Ama devre arası transfer sezonu zaten çok kısa yani devre arası diye bir şey olmadı aslında. Çok bir hafta 10 günlük bir sürece tekrar maçlar başladı. Bu arada transfer başladı. Transfer sezonuyla birlikte zaten maçlar oynanmaya devam ediyor. Şu anda ikinci yarı başladı ve 3 maç oynadık. Ve geriye şu an 16 tane maç kaldı. Ve takımımızın bulunduğu durum itibariyle tabii düşme hattındayız, öyle görünüyor. Ama bir iki maçlık, üç maçlık bir seri yakalamayla yukarılara çıkaracağımı düşünüyorum, inanıyorum ben. Haliyle siz basın mensuplarıyla biz devamlı bir istişare halinde oluyoruz. Sizlerin merak ettiği transferler, isimler bu anlamda bize çok geliyor. Ama bizler tabii bu anlamda bazı isimleri söylemekte zorlanıyoruz. Çünkü netleşmeden isim vermek çok doğru olmuyor. Bunları çok söylemek de doğru olmuyor. Ama bazı isimler benim gördüğüm kadarıyla bizden size gelmiyor. Dış menajerlerden ve dış basından geliyor. Ulusal basından geliyor. Haliyle siz de bunları araştırma içerisine giriyorsunuz. Ama şu süreç gayet bence iyi gidiyor. Transferler zaten şu ana kadar 5 transferimiz oldu. Giden oyuncularımız oldu. İnşallah 1 ve 2 transferle de bu şeyi kapatıp inşallah ümit ediyorum daha iyi yerlere gelmek istiyoruz. Ben teşekkür ediyorum. Sözü başkanıma veriyorum.
Hoş geldiniz. Hepiniz hayırlı cumalar. Başkanlarımız gerekli açılışları yaptılar, konuşmaları yaptılar. Bizim söylememizden daha çok sizlerin merak ettiği konular var. Biz ne söylesek bile siz aynı şeyleri tekrardan detaylarını isteyeceksiniz. Bence direkt soru cevap olarak başlayalım. Hem zamanı boşa tüketmeyelim. Sizleri de fazla burada oyalamayalım.
Bence daha doğrudur.
Soracağınız sorular varsa direkt sorun.
Direkt başlayalım bence ya da işte Uğur abi, Murat Başkan nasıl istiyorsa programı öyle yönetebiliriz.
Soru cevaplar bir
Ben bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar serbest, ben o konuda
Yo yani bir soru cevapla gidersek bütün konuları içinde konuşmuş olacağız zaten.
soru cevap. Siz şunu yapın, şu ana kadar şöyle yaptık, böyle yaptık diye arkadaşlar da mutlaka size onlarla ilgili soru sorarlar. Yani siz kısaca bir değerlendirme yapın.
Onu ben yaptım zaten.
Yani Adem Başkan yaptığı için ben direkt soru cevaptan girelim Murat abi.
Yine soru cevaptan.
Soralım o zaman başkanım. Direkt sorun ya.
Tabii bence oradan girelim.
Direkt sorun abi o zaman.
He, soru almıyor aynen. Ne yaptığımız zaten belli abi yani.
Benim gece gündüz rahatsız etme değil de haber alma peşinde koşan gazeteci arkadaşlarımız buyurun.
Evet.
Sizin için toplantı.
Başkanım, Yılmaz Çelik, BBN Haber. Öncelikle teşekkür ediyoruz böyle bir program için. Tabii en çok merak edilen konulardan bir tanesi Forvet. Başakşehir maçına yetişecek bir şeklinde. İsterseniz buradan başlayalım başkanım. Forvet Başakşehir maçına yetişir.
Yani şimdi hem cevapla birlikte genel durumları da aktarmış olalım. Yani biz zaten forvet transferiyle alakalı aslında ilk İstanbulspor maçında transfer sezonu açıldığında bir transferle başlayalım istedik ve orada bir forvetle başlamak istedik aslında. Ama şartlar maalesef bizi orada zorladı. Sizin de bildiğiniz bazı isimler üzerinden işte ön anlaşmalarını falan yapmış haldeydik. Artık şunu söylemek istemiyoruz ya yarına yetişir, bugüne yetişir diyemiyoruz. Çünkü artık sadece transfer meselesinde bir de Konyaspor'un son zamanlar transferinde bir fobisi oluştu yani. Şimdi santrfor dedik mi son gelen santrforlar aklımıza geliyor. Bir tüylerimiz ürperiyor, korkuyoruz. Haliyle biraz daha o noktada özellikle hassas davranmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz bir teknik ekibimiz değişti. Yeni bir teknik direktörümüz geldi. Şimdi yeni gelen hocanın oyun kültürü, oyun felsefesi oyunu savunmayla başlatan bir yapı. Yani Aykut Hoca'dan alışkın olduğunuz bir hocamız var. Tabii ki farkındayız bu takıma forvet ihtiyacı olduğunu ama bunu yarına öbür güne dersek çok doğru olmaz. Asıl bunun diğer tarafı şu, ekonomisi. Yani kaynağı. Transfer yapmak paranız varsa çok kolay ama dar bütçelerle veya olmayan bir parayla transfer yapmaya çalışıyorsanız maalesef çok ciddi sıkıntı. Şu an transferde şöyle bir de opsiyon var. Kulübün sportif durumu belli.
İşte futbolcular yani sizlerden de haber alıyorlar. İçerideki futbolculardan da haber alıyorlar. Zaten menajerler kendi içinde bir ağ. Oyuncu parasının yarısını önden peşin istiyor. Yani oyuncunun Konyaspor'a atıyorum yarım sezon maliyeti 400 bin euro. Ben 200'ünü önden peşin isterim diyor. Çünkü dışarıdaki algı maalesef böyle. Sadece bizim kulübümüz için değil, birçok yerde aynı. Siz de fark ediyorsunuzdur. Öyle ya da böyle şu an bizim kulübümüze 5 tane oyuncu katıldı. Tabii ayrılanlar da oldu. Herhalde bizden daha fazla transfer yapan bir kulüp olmadı. Benim takip ettiğim kadarıyla. Şu an kulüplerin birçoğu transfer yapmakta zorlanıyorlar. Yani onun için şu gün yetişir, bugün yetişirden ziyade doğru oyuncuyu bulmaya gayret edeceğiz. Yani doğru oyuncu, takımımıza faydalı olacak olan oyuncu kimse kendi bütçemiz çerçevesinde o oyuncuyu bulmaya çalışacağız. Çünkü maddi olarak şu anda gerçekten yönetim kurulunun üzerinde çok ciddi ağır bir yük var. Sağ olsun burada tüm yöneticilerimiz, başkanlarımız hepsi bu kasa kolaylığı ve transferdeki harcanacak bütçe içinde yine herkesin eli cebinde. Ama dediğim gibi yani orada da artık iyice darlandık. Ben kendi adıma söyleyeyim. İçerideki takımın borcunu mu ödemek, bir tane santrfor mu almak? Bir kere daha düşünürüz orayı.
Bir tane isim mi düşünüyor başkanım? Yani forvet olursa.
Para olsa iki de olur.
Yaptığımız İki de mi olur?
<laughs> Bizim yani düşündüğümüzden ziyade soruya girmeden önce o zaman kısaca Umut Bozok meselesiyle alakalı çok soru gelecek veya soracaksınız. Ben anlatayım arkadaşlar.
Bence yeni yaptı abi.
Umut ilk adımımızdı. Önder Başkanımla Kayserispor maçından bir gün sonra sağ olsun kendisiyle Trabzonspor Kulübü ile İstanbul'da onların ofisinde bir buluşma gerçekleştirdik. Önder Başkanımızın ilişkileri biraz daha o noktada kuvvetli. Orada Umut Bozok'un bonservisini Konyaspor'a aldık. Yani Umut Bozok'un bonservisini el sıkıştık, hayırlı olsun dedik. Ondan sonra onlardan izin alarak oyuncuyla görüşmeye başladık. Galatasaray maçının olduğu gece maçtan sonra oyuncu kendi menajeriyle birlikte Adem Başkan'la birlikte takımın kaldığı otele oyuncuyu davet ettik. Yaklaşık orada tam 3,5 saat süren bir görüşme yaptık. Yani buradaki temel mevzu şu gördüğüm. Birisi bir haber yazıyor. Oyuncu para da gelmiyor, parayı beğenmiyor. Sonuçta bir bilgi paylaşılıyor. Ama bu bilgi değil, bir duyum paylaşılıyor ya bir dedikodu paylaşılıyor. Ama burada şunu da söyleyeyim. Gerçekten sizlerden ben hassasiyetle rica ettiğim bir konu vardı. Biz çok samimi olacağız sizlerle. Çünkü biz bu camiada ayrıştırmıyoruz. Yani sizle biz aynı yerdeyiz. Ama kulübe zarar verecek hiçbir şey yapmayalım dedik. Yani ben Umut Bozok meselesinde 3,5 saat bir görüşme oldu. Devamında ben hala dün bile görüştüm İstanbul'da.
Ama maalesef dediğim gibi yani her şey parayla olmuyor. Çocuk şimdi Avrupa'da bir teklifi var. O teklifi değerlendirip Trabzonspor'dan. Dün ben çocuğa söyledim zaten, dedim ki yani biz bir bonservis ödüyoruz. Bu bonservisi size kimse ödemez. Uzatma meseleyi, çözelim bu işi diye tekrar görüştüm. Ama yani bunların hepsi bir bilgi noktasında değil. Trabzon'da yerel bir gazetede bir haber yapıldığında dönüp bizler de bu haberi zaten yayınlıyoruz. Sizin haberleriniz de yayınlanıyor. Şimdi dün ben İstanbul'dayım. O yoğunluğun içinde bir tane oyuncu var. Oyuncuyla görüşmeler yapılmış. Biz oyuncuya 100 bin euro bonservis teklif etmişiz. Oyuncu yerel gazeteden muhtemelen senin haberin Yılmaz. Resmini çekiyorlar, bana atıyorlar. İstanbulspor'a 800 bin euro Endao'ya bonservisle transfer etti Konyaspor diyor. Şimdi bizi zor durumda bırakıyorsunuz arkadaş. Endao'nun bonservisini açıp bana soran oldu mu? Veya bilgi alamadığınız bir şey oldu mu? Bakın biz Konyaspor Başkanı veya yönetim kurulu olarak gerçekten çok yukarıda değiliz. Şimdi aranızda gece saat 12'de Konyaspor Başkanı çat diye arayan var. Ben kendi çocuğumu babamı arayamam. Acaba müsait midir diye. Ama bizi arayabiliyorsunuz. Çünkü biz o kadar uçta durmuyoruz size karşı. Yani aranızda beni 12'de arayan, 12'de mesaj atanlar var. Ben de bundan rahatsız değilim ayrıca. Ama bu bilgileri bizden alabiliyorsanız, ya biz sorsanız zaten biz Endoğan'ın bonservisini 150 bin euroya aldık arkadaş. Ama bize sormak yerine biz oyuncuya 100, ya sen de ona 800 bin euro bonservis veriyorsun, görüntüsünü bana atıyor. Sen bu santrfora diyor böyle mi para vereceksin? Hayır. Sen neyi neyle kıyaslıyorsun diye mesaj atıyor bana. Buradaki sorun şu. Ya biz birlikte güzel bir şeyler yapalım derken birbirimizin ayağının önüne çelme takmayalım arkadaşlar. Bak bizden bir şekilde birisine zaten ulaşıyorsunuz. Ben farkındayım. Şunu yapmak da istemiyoruz ya abi. Geçmişte bu hatalara düşüldü. Biz bunlara düşmek istemiyoruz. Ben şunu demek istemiyorum. Arkadaşlar bir daha gazetecilerle mesajlaşan yönetim kurulunda kimseyi istemiyorum. Ben biliyorum yani futbolla ilişkisi uzak olan yönetici arkadaşlarımız var. Onlara bile yazılıyor, soruluyor bunlar. Haliyle onlar da sizlere cevap vermek adına bir şeyler söylüyorlar, bir şeyler paylaşıyorlar. Zaten paylaşılsın ama hassas içerikler var. Yani 800 bin euro İstanbulspor'a Konyaspor veremez abi zaten öyle bir, yani böyle bir futbolcuya Konyaspor 800 bin euro bonservis veremez. Ama vereceğimiz para belli. Yani işte yukarıda az sonra çıkacak 150 bin euro bonservisi. Evet, ne yaptık? Onlar çok para istiyordu. Satışından pay vererek çözmeye çalıştık. Ama bu haber bizi zora sokuyorsa o zaman şimdi biz aynı yerde miyiz değil miyiz ya? Aynı yerdeyiz. Ne olur o noktada hassasiyet gösterelim. Yani hem başkanımızdan hem tecrübeli abilerimizden rica ediyorum. Bu rakamsal mevzulardan kaçınalım. Yani Umut Bozok'un istediği parayı yazıyoruz. Ya biz öyle bir para vermedik Umut. Biz öyle bir para teklif etmedik Umut.
Çocuk dün telefonla, ben dün Galatasaray Stadı'nda İstanbulspor Başkanı'yla yan yana oturuyorum. Umut Bozok beni telefonla arıyor. Başkanım teklifi bir güncellesek mi ne yapsak diyor. Ne oldu dedim. Menajerlerim ulaştı bana diyor. Sizin teklifinizle bizdeki fiyatlar arasında fark var diyor. Allah Allah. Yani şimdi buralarda durup dururken zaten yanlış anlamayın arkadaşlar. Kulüpte 5 kuruş paraya ihtiyacımız varken bir de bunlara girmeyelim ya. O benim sizden şahsi ricam yani. Özellikle bu para takıntılı olayları haber yaparken Allah rızası için lütfen kulüp yetkililerinden bilgi alın. Lütfen.
Sorsak siz söyleyecek miydiniz?
Vallahi söylerdim. En azından şöyle derdim. 800 bin euroya mı aldınız abi desen? Ben de dedim ki yok kardeşim Konyaspor'un öyle bir parası mı vardı?
Şimdi ben bu konuda bir açıklık getireyim. Yılmaz bana mesaj attı. Başkanım 1 milyon euro mu dedi. Yok dedim, ben daha aşağı dedim.
O da 800 bin lira.
Yılmaz da 800 olarak yazmış. Aslında şimdi şöyle, ben rakamı
Ya rakamı yani İstanbul tarafından da hani başkanım.
söylemekte çekiniyoruz. Niye çekiniyoruz? Sonuçta bu rakamlar farklı noktalara doğru gidiyor. Biz vermekte de çekiniyoruz. Yani bunu anlayın diye söylüyorum. Yani biz çünkü rakam vermekten çekinmiyoruz ama netleşmeden veya kesinleşmeden bir rakam söylemek çok doğru olmuyor yani.
Öyle.
Şimdi pazarlık orada yapılıyor. Sen bana soruyu soruyorsun. Bitti ama pazarlık bitmemiş hali. Yukarı devam ediyor 12'de 1'de hali bu saatte.
Ya biz dün İstanbulspor'la bak bir şey söyleyeyim mi? Yani şunu bilin diye söylüyorum. Dün ben sabah uçağıyla gittim. İstanbulspor'la buluştuk. Ondan sonra bir ayrılmak zorunda kaldık. Ondan sonra tekrar buluştuk. Ondan sonra bu sefer orta bir noktaya gelir gibi olduk. Bu sefer oyuncunun oynayıp oynamamasıyla alakalı tekrar ayrıştık. Dedim ki ben bu oyuncuyu alacaksam bu maçta oynamaz. Oynatamayız biz bunu. Ben koskoca bir camiayı temsil ediyorum. Ben bu riski alamam. Ondan sonra teknik direktör geldi. Teknik direktör yani her türlü detaya kadar aslında biz bunları konuşuyoruz. Ardından Galatasaray Kulübü ile bir konuşmamız vardı. Oraya geçtik. Oradan sonra pazarlık bitmedi, sorun çözülmedi. Adam arıyor. Stada gel diyor, gel burada çözeriz. Ya başkanım ben stada niye geleyim Galatasaray İstanbulspor maçına, benim işim var. Mecburen geri gittim oraya. Gittik. 60. dakikada çıkartacağım dedi. 6 dakika taktı bize orada. 66 dakika daha fazla oynadı. Çünkü imzayı atmadık. Detaylar bitmedi. İnanın bak gece uçağıyla gelecektik biz. Gece gittik tekrar bir sorun daha. Saat 3.30'a kadar sorunu çözdük. Sabah uçağına, sabah 7 uçağına, 7.40 uçağına bindik. Yani ama dediğim gibi yani İstanbul basını yazıyor. Arkadaş biz Konya'yız şimdi. Öncelikle sen Konya'daki İstanbul'un hesabını yapamayız ki. Biz oturup İstanbul basınıyla toplantı yapmıyoruz. Siz de yapıyorsunuz.
Ama İstanbul basınında taraftarlar görüyor başkanım. Bize yüzlerce soru geliyor DM'de. Yani bizim de taraftara karşı bazı sorumluluklarımız var.
Rakam yazmayın arkadaşlar.
Ben bunu kabul ediyorum.
Rakam belirtmeyin.
Rakam vermeyelim yani arkadaş.
Yani rakam vermek zarar veriyor.
Rakam yazmayın. Sıkıntımız var. Yani burada özür diliyorum.
Vallahi zarar veriyor.
Yani gazeteciyiz hepimiz kabul ama burada zararı gören Konyaspor. Rakam yazmayalım arkadaşlar. Bir süre yazmayalım ki bu adamların da elini rahatlatalım. Yazmayın Yılmaz.
Başkanım şöyle yapalım mı? Kameraları kapatalım.
Yani 150 bin sevgili arada 750 bin, 600 bin
Önemli olan
İsterseniz.
dolar.
Konyaspor'un o futbolcuyu transfer etmesi.
İyi para bu.
Bu rakam önemli değil. İstersen 1 lira yaz, istersen 5 lira yaz. Önemli olan burada rakam önemli değil. Biz maliyesi gazetesi ya. Rakam yazmak biz yıllarca yapıyoruz bunu.
Arkadaşlar kameraları kapatalım da soru cevap daha sohbet halinde gitsin.
Evet. Bence hem sistemimizi dile getirmiş olduk başlarken. Önde başlayalım diye. Uğur abiden öğrendik böyle şeyleri.